Anne, neler oldu gördün mü? Ben sana demedim mi? Bu sefer çok büyük bir yangın çıkaracağım diye. Ve bu yangın Vrendra abiyle o satılık gelinin evliliğini yakıp kül edecek demedim mi sana? <laughs> Yangın çoktan başladı bile anne, fark ettin mi? Sonunda aralarını açmayı başardık. Ve şimdi yapmamız gereken tek şey aralarını daha da açmak. Hatta aralarını o kadar açacağız ki. Bu konuda bize kim yardım edecek anne? Satılık gelinin kız kardeşi. <gasps> Anne, o kızın kaderi artık benim ellerimde. Bundan sonra biz ne dersek onu yapmak zorunda. Çünkü eğer bu sırrı açığa çıkarırsam, işte o zaman şerefi iki paralık olur. Rezil rüsva olur. Anne, sana ne yaptığını göstereyim mi? Şuna bak. Evet. İşte bu.
Anjali yengemin anneme gösterdiği video Priyu ve Veer'le ilgiliydi. Onların yanına yaklaşır yaklaşmaz Anjali yenge telefonu sakladı. O telefonda bir sır sakladığına kesinlikle eminim. O sırrı ortaya çıkarmalıyım. Ama bunu yapmak için Anjali yengenin telefonuna ihtiyacım var. Peki telefonu nasıl alacağım?
Anjali!
Evet anne.
Anjali!
Evet anne.
Neredeydin?
Banyodaydım.
Tamam, beni dinle. Önemli bir işimiz var. Hadi gidelim.
Peki.
Ne oldu?
Telefonuma.
Aa tabii, telefon olmadan nefes alamazsın. Hayatın telefona bağlı. Hadi gidelim. Mutfakta yapılacak işler var.
Ne işi anne?
Yardım et.
Bayan Purvi, bu telefon ne zamandır çalıp duruyor. Şarja takılıydı.
Bu Anjali yengenin telefonu. Tamam, sen telefonu bana ver, ben sahibine veririm.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Bu benim telefonum. Bana vermeye geliyordun değil mi? Neden siz de yemiyorsunuz? Hadi. Hadi yer misin? Şimdi ben şunu götüreyim.
Anjali!
Evet anne.
Buraya gel, sana bir şey vereceğim.
Tamam.
Gel. Evet, şimdi döner, gel bakalım.
Hemen dönerim.
Bak ne diyeceğim, şu mutfaktaki hazırlıklar var ya.
Bayan Anjali, kıyafetleriniz.
Tamam. Peki bunları odama götür lütfen.
Tamam.
Defalarca denememe rağmen Anjali yengenin telefonunu bir türlü alamadım. O telefonu almanın başka bir yolunu bulmam gerekecek.
Merhaba Bayan Purvi.
Merhaba. Acaba bana elinizdeki telefon kılıflarını gösterebilir misiniz?
Tabii tabii, şunlara bakın. Buyurun, elimdeki tüm kılıflar.
Hayır, acaba elinizde kırmızı kılıflardan var mı?
Evet tabii ki. Şunlar var. Burada kırmızı ve bunlar da var.
Bu kılıf Anjali yengenin kullandığı kılıfa benziyor. Bunu hemen alsam iyi olacak. Tamam, o zaman bunu alayım. Ne kadar acaba?
Sadece 100 rupi.
Peki. Buyurun, teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşte bu Anjali yengenin telefonunu benim telefonumla değiştirmek için harika bir fırsat. İki telefonun da kılıfı aynı olduğu için Anjali yenge telefonun bende olduğunu fark etmeyecek. O arada ben de telefonunda ne sakladığını öğreneceğim.
Ne oldu Purvi? Ne olduğunu söyleyecek misin? Purvi, neler oluyor söylesene. Ne var?
Şşş, bekle biraz.
Priyu'nun bu kadar alçalabildiğine gerçekten inanamıyorum. Bu sefer haddini aştı. Priyu Veer'i sadece kandırmakla kalmıyor, aynı zamanda hayatını da berbat ediyor. Ama ben bunun olmasına izin vermeyeceğim. Şimdi bu videoyu herkese göstereceğim ve Priyu'nun yalanlarını ortaya çıkaracağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.